Bir şey konuşuyoruz.
Birisiyle ayrı paylaşım olur.
Bir şey konuşuyorsun.
Ne yapayım?
İçeride ben seni bekliyorum.
Niye?
Ha, niye yanımda değilsin onu merak ediyorum.
Çok sert girdi olaya.
Ha? İlgi istiyorsun. İlgiden bahsediyorsun. Ama burada kendi kafana göre takılıyorsun.
Tamam, sakin olur musun? Sakin ol.
Öyle mi?
Sakin ol. Tamam.
Ama hemen
Hayır, ilgi isteyen bir insanın yapacağı bir şey mi bu? Ne yapacağım ben senin peşinde mi koşacağım burada evin içinde?
Hayır tabii ki de. Bu kadar yükselmeyelim ama.
Ben sakinim zaten, sana soru soruyorum. Senden iki kere insanların önünde özür diledim.
Sesini alçalt.
Ve bu özürü aldın.
Tamam.
Değil mi? Benim orada işim bittikten sonra yanıma gelebilirsin. Bir şey sorabilirsin. Ne yaptın ha?
Tamam, bir şey konuşuyorduk hep beraber.
Tamam.
Kız kıza.
Öyle.
Tamam.
Tamam.
Sorun.
Otur. Hayır hayır.
Akın tamam saçmalama.
Hayır hayır, bölmek istemiyorum lütfen geç.
Akın, saçmalama,
Tamam, kusura bakma, özür dilerim. Hadi.
Ay gidiyor peşinden bir de ya.
Saçmalıyorsun
Bir şey konuşuyormuş. Kralım konuşmaya devam etsin.
Ya of Akın ya.
bitirsin konusunu.
Şu an hatalısın.
Hayır ama gerçekten
Bir şey konuşacaksak bizim konuşacak şeylerimiz var, tamam? Üzgünsün ve ben senden özür diliyorum.
Tamam ama ikiniz beraber bir şey yapıyordunuz, anladın mı?
Bak senden İnsanların önünde özür diliyorum. Bu kralın göndermesi de değil, kral benim içimdekini bildiği için gönderiyor oraya.
Tamam zaten dilemiştin biliyorum ama burada bir şey yapıyorsunuz, ben de orada bir şey konuşuyordum yani. Bu kadar basit.
Biz burada eğlenmiyoruz ama. Yine de birbirimizin hakkında sorunları yapıyoruz.
Damat adayın burada, senin ne işin var orada kızlarla geyik yapıyorsun? Ne alaka ya?
Senin damat adayın burada. Onların
Hiçbir çaban yok.
Ya ama ikisi beraber bir şey yapıyordu burada.
damat adayı yok.
Kral kraliçe durumu var. Benim gelmem hani olmaz diye düşündüm.
Ne alaka ya?
Ne alaka?
O yüzden arkaya
Ben kral kraliçe miyim? Ben bir şey miyim?
Evet, bak Ben bu evde ikinci kez kral oluyorum.
Ben oturuyorum değil mi?
Lütfen Sibel'cim yanlış anlama. Daha önce yaverim Gökhan'dı benim. Tamam mı? Gökhan burada otururken hatırlarsın. Yani kimin ne ilişkisi varsa kimse kimseyi yalnız bırakmıyordu.
Tamam, özür dilerim.
Asla ya.
Hayır özür dilemen değil bak zaten gün dinler
Anladın mı? Bırakmaz yani.
Affedersin yani.
misin? Gün içinde zaten çok kısıtlı sürelerde bir araya geliyoruz.
Ben de şaşırdım bir anda. Hani burada çocuk oturuyor, o siz de orada geyik yapınca yanlış.
Burada bir tek kalan benim. Herkes gitmiş. Onların damat adayı burada değil zaten.
Ben gelmem hani olmaz diye düşündüm. Format gereği de. Burada siz bir şey yapıyorsunuz diye düşündüm.
Formatla alakası yok bunun.
Ne bileyim.
Bunun formatla falan alakası yok, tamam. Sonra diyorlar ki duygular duygular. Değil mi? Duygular öyle olmuyor ama işte. Demek ki olmuyor yani. Demek ki herkesi kendin gibi görmeyeceksin. Tamam. Önemli değil. Öyle düşünmüşsündür. Öyle yapmak istemişsindir. Canı sağ olsun. Otur. Boşuna ayakta bekleme.
Tamam otur.
Dinle. Ya da hangi makarayı yapıyorsanız devam et. Yapmaya.
Abartma istersen lütfen gerçekten.
Tamam. Abartıyorum ha. Gün içinde bir araya gelemiyoruz. İzin vermiyorlar diyorum Tuğçe. İzin vermedikleri için buradayız ve bunu değerlendirmek yerine sen geyik yapıyorsun diyorum. Arkada bu abartmak mı yani? Ben abartmıyorum, söylüyorum. Üzüldüm. Şu an ateşim çıktı. Kulaklarım yanıyor şu an üzüntüden. Dokun. Kulaklarıma dokun benim. Ben üzüldüğümde bu olur hep bana.
Tamam.
Tamam, önemli değil diyorum. Çıkış yapmıyorum zaten, bir şey demiyorum. İlgisizim. Kalbimde sanki herhangi bir şey yok. Ben o yüzden bu kadar tepki veriyorum.
Tamam, düşüncesizlik ettim.
Çünkü ben
Ya of.
ilgisiz olduğum için tepki veriyorum. Ve 2-3 dakika bekledim yani. Onur abinin söylemesine gerek yok bunu ya. Söylettirmememiz lazım yani, anladın mı insanlara? Ben bekliyorum ki hani bu konuşmaya mal vermemek için gelmiyorum oraya. Kendi içimden diyorum ki Tuğçe şimdi gelir, şimdi gelir, şimdi gelir. Kahveni hazırladım koydum, şimdi gelecek diyorum. Seni izliyorum böyle, bakıyorum gelecek mi? Tamam. Tamam, önemli değil ama. Geçti bitti.